Herkese selamlar, herkese merhabalar. Ramazan ayının birinci günü, en az 7 saat kampının başlangıç günü olarak da düşünebilirsiniz burayı. Ve 7 saat çalışmalardan önce bir şeyleri konuşmamız lazım. Ne o? Şu an eğer videoyu ilk izleyenlerden biriysen saat tam şöyle 5-5.30 civarı, iftara 1,5 saat falan var. Hadi taş çatlasın 2 saat falan var. Ve şu anda yeni arkadaşınla epey bir muhabbet ediyorsundur. Nasıl? Yeni arkadaşın kim? Tanımıyor musun? Miden yani bayağı şu an seninle konuşmuyorum içeriden <laughs> seslerle. Hatta şu an videoyu beraber dinliyorsunuz büyük ihtimal. Bugün paragraf çözdüysen mesela o da seninle beraber konuşmuştur. Hani bir dur bir dakika daha vakti <laughs> gelmedi falan gibi. Senden önce soruları çözüyor şu an içeride vesaire vesaire. Açlıkla alakalı bir şeyler yaşıyorsundur tahminimce. Hani şu an su kelimesine karşı ya da yemek kelimesine karşı bir antipatin oluşmuştur bile <laughs> belki. Öyle ya da böyle şu anda bu dakikaya kadar geldik. Şimdi birinci gün, ikinci gün, hatta şöyle 3-5 gün falan biraz zorlanacağız. Bunu kabul edelim en baştan, olur mu? Yani hocam bugünlerde vallahi 7 saat olmuyor sanki ya da olmayacak gibi bir hisse sakın kapılma. Bırak ilk hafta 5 saat olsun, 4 saat olsun, sorun değil. Yeter ki verimli olsun ama. Ben burada birkaç şeyi merak ediyorum tabii. Sahura kadar çalışan tayfa nasıldı süreç? Yani sahura kadar çalıştınız, orada kaç saat kopardınız? 4 saat mi kopardınız? 5 saat mi, yoksa daha mı az daha mı çok? Lütfen bunları yorumlara bir yazın. Tabii uyandıysanız. Uyanmama gibi bir ihtimaliniz yoktur değil mi ya? Yani uyanmışsınızdır değil mi? Saat şu an 5 yani ben bu videoyu saat 5'te atıyorum. Yani inşallah uyanmışsınızdır. Uyandıktan sonra neler yaptınız? Kaç saat daha koparabildiniz ya da koparamadınız? Onları da yazmanızı istiyorum. Biyolojik olarak daha uygun olanı yapan tayfa, yani öncesinde uyuyup sahura kalkıp arkasından yeniden uyanan tayfa. Sizler için nasıl gidiyor süreç? Hakikaten zorlandınız mı bu kadar? Ya da kaç saat oldu? Verimli mi gidiyor süreç? Biraz bunları da yazmanızı rica ediyorum. Ve süreçle alakalı birazcık konuşalım istiyorum. Şimdi Ramazan hani farklı bir dönemde biliyorsunuz, korona gündemi, Covid-19 gündemi derken birazcık ortalık karıştı. Şimdi ilerleyen zamanlara sıcaklar da gelecek ama biz şunu unutmayalım. Bakın bu da zorlu bir süreç. Bakın zorluklar ne kadar çok artıyor, dikkat ettiniz mi? Yani birileri istediği kadar buna klişe desin. Ben bunu söylemekten hiç vazgeçmeyeceğim. Zor zamanlar o kadar artıyor ki gerçek kahramanlar gerçekten ortaya çıkacak. Mesela ben geçenlerde hatta bana şey yazmışlar, böyle 7 saatlik bir video atmıştım hatırlarsınız. Altına hocam iyi misiniz diye yazan da var. Hocam gerçekten bu kadar saat oturdunuz mu orada gibi yazanlar var. 7 saat hocam deli misiniz diyenler var. Arkadaşlar yemin ediyorum size 7 saatlik bir çalışma bizim için asgari bir çalışmadır. Bakın azami demiyorum, asgari bir çalışma. Yani ben 7 saat çalışmaya döndüm çok da mutlu gitmiyorum. Yani mecburiyetten gidiyorumdur eve. Evde bir şeyler vardır, yetişmem gerekiyordur ya da ailevi başka bir durum vardır. Onun içindir. Bizler şu an iş hayatımızda 7 saatten çok daha fazla çalışıyoruz. 8, 9, 10 saatler. Hatta bir şey daha itiraf edeyim. Evlenmeden önce daha eski yıllar, çok eski yıllar olsun. Çocuk falan yoktu o zamanlar. O yıllarda ortalama 12-13 saatler çalışıyordum ben. Neden? Çünkü bir hedefiniz var, bir hayaliniz var. Sizden hizmet bekleyen bir ülkeniz var, bir millet var. Dünyada bir yerlerde birileri sizi bekliyor. Bu kadar şeyi konuşup ondan sonra günlük o 7 saat çok değil mi? Değil. Vallahi da billahi da değil. Ha şunu söylemeden edemeyiz tabii. Aramızdaki tek fark şu. Sizler şu anda sevmediğiniz bazı derslere de katlanmak zorundasınız ki onlarla vakit geçirmek gerçekten çok zor ve sıkıcı. Haklısınız bunda. Bizdeki durum ne? Biz çok keyif aldığımız şeylerle uğraşıyoruz ve Ramazan'da da en az 7 saat çalışacağım Ben. 7 saatin üstüne de çok fazla çıkacağım zaten. Güzel insanlar. Ne olur bunu hiçbir zaman unutmayın ya. Hani bazıları şey diyebilir hocam ya ama bu biraz şey gelmiyor mu kulağa? Fazlaca gelmiyor mu? Vallahi da billahi da gelmiyor. Mesela aranızda mühendislik adayları var değil mi? Şey mi zannediyorsunuz mesela günün birinde mühendis olduğunuzda bir ürün ortaya çıkarken akşam saat 5 oldu ben eve gidiyorum mu diyeceksiniz. Diyemezsiniz ki. O ürün ortaya çıkana kadar sizi yoracak. Sizi bazen uykusuz bırakacak. Atıyorum bazılarınız diyelim ki tıpçı, işte doktor olacaksınız. Bazılarınız öğretmen olacaksınız. Yani öyle zamanlar gelecek ki var ya böyle uykusuz kaldığınız günlerle peş peşe gelecek. 24 saatlik nöbet tutan bir hemşire. Bakın bugün sağlıkçılar nasıl emek veriyorlar ya. Nasıl bir özveri var şu anda onlarda. Diğer taraftan hangi mesleğe bakarsanız bakın hepsinin mutlaka zorlukları vardır. Belki Türkiye'de 3-5 tane meslek böyle çok rahat, konforlu diyebileceğimiz mesleklerdir. Onda da büyük bir soru işareti vardır. Hakikaten alınan para hakkıyla mı alınıyor yoksa bir sıkıntı mı var? Çünkü hiçbir iş yapmayıp bu parayı alanlar da var ama bizler onlardan olamayız. Asla olamayız. Biz hak ettiğimiz paraları kazanmak için meslekler peşinde gidiyoruz. Hatta şu soruyu size sordukları zaman mutlaka verdiğiniz cevaba çok çok dikkat edin. Yani o mesleği parası için mi istiyorsun yoksa o mesleği yaptığın için mi para kazanmak istiyorsun? Bu ikisi arasında çok büyük fark var. Ben kendim için de söyleyeyim. Ben bu mesleği çok seviyorum ve bu mesleği çok sevdiğim için para kazanıyorum. Ama sadece para kazanıyor olsaydım ne Ramazan çekilirdi ne öteki aylar çekilirdi. Hiçbir ay çekilmez ki, bunun Ramazan'la alakası da yok zaten. Tamam. Ve Ramazan daha ilk gündeyiz. Devam edecek. Bu aylar bitecek. Biliyorsunuz arkasından Mayıs'ın sonuna da geleceğiz. Haziran sonu da gelecek. Yani bir gün gelecek. Sadece sınava bir gün kalacak. Yani bu kadar net. Bir gün kalacak o sınava ve o gün geriye dönüp tüm videolarımıza, tüm çalışmalarımıza bakacağız. Şöyle bir çekip iyi ki, iyi ki diyebilmek var ya, en güzeli de bu işte. Şu anda hem manevi bir görevi yerine getiriyoruz hem de dünya için, hayaller için olan bir görevi yerine getiriyoruz. O zaman bizden huzurlusu da olmasa gerek. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle. Pırpır yapıyor ya. Yapma lan. Pırpır nedir ya? Bir de var ya bana böyle bir şey yaptırıyorlar arkadaşlar. Şu anda ekip uzakta olduğu için kapak fotoğraflarını da bu şu an videoda duruşumdan alıyor. Bazen böyle geçiyorum. <laughs> Şöyle bir duruşla CZN Burak gibi. <laughs> Buradan ekran fotoğrafı alıyor arkadaşlar. Neyse duralım bakalım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, güle güle.